Merhaba arkadaşlar, ben Emre. Bugün sizlerle beraber ilk videomuzda karşınızdayım arkadaşlar. Bugün sizler beraber arkadaşlar ne yapıyoruz? Ne yapıyoruz arkadaşlar? Hızlıca Flying onunla taktiği yapıyoruz arkadaşlar. İlk videomuzda bir taktik yapalım dedik. Şöyle koşalım koşuyoruz. Flash'ı da arkadaşlar. Sıkıştım. Evet, hemen size söyleyeceğim. Ben şişko. Ya da söylemedim. Ama ben yanlış yönde gidiyorum. Farkındayım şu an. İlk arkadaşlar personellerin doğduğu yere gideceğiz. Hani orada belirlediğimiz bir yerde reset çekeceğiz. Kristal çıkarsa personel alıp o yerden o kristali alacağız arkadaşlar. Bu kadar basit bir taktik. Like gelirse taktik serisinin ikincisi de gelir. Sadece 10 like bekliyorum. İlk video olduğu için. Kısa süre gelmesini istiyorum arkadaşlar. Gidelim reset çekelim. Oha, silah kutusu. Bunu almam lazım artık. Silah silah. Ben gidecek ama görev falan vardır diye alacağım. Hangi silah bu? Tüh, en sevdiğim. Hayır hayır hayır. En sevdiğim silah be. Minigun. Çok iyi, çok iyi. Gidin, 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 gidin. Çok iyi. Yeni öldürdüğüm gibi ben bunu elimde tutacağım. Ha, yavaşladım. Flash koş. Sevmem ben yavaş. Flash koş kardeşim koş. Yoruldum hadi koş. Koş koş. Flash koş. Koş koş. Flash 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 ya tamam. Flash lazım. Ha, bir dakika gitti sonra. Bu hep dedik abi siz kaçıyor musunuz kardeşim? Ben de lazım. Tam ateş ediyorlar. Ateş Ben tek tek kesin. Şurada adamlar var. Selam. Kaçın Mi çalışıyorsunuz? Ha, burayı kalmış. Neyse. Ben reset çekeceğim yeri çok iyi biliyorum. Şimdi burada reset çekelim. Burada ben bu taktiği bayağı gündür biliyorum. Çıkmadım. Kristal çıkması gerekiyor arkadaşlar bu arada. Yani anlamayanlar için tekrar söylüyorum. Ben Titan olacağım direkt. Böyle base. Sonra base mi deniyordu buraya. Bunu önceden başlayanlar bilir. Eski orası çok uzakta arkadaşlar. Onu iyi ki de oyundan kaldırdılar. Ben burası olduğunu reset çekmeyeli. Yani dedim çünkü benim kristalimi birisi çalarsa olur mu? Ben birisini göstermeye çalışıyorum. Beni çalmak lazım. Şuraya geçelim. Biz şurada reset çekelim.
Amerika ile bu gelişmeler yapıldı Sayın Ama ticari anlamda
Kristal kristal. Çıktı çıktı. Çıktı.
Amerika Birleşik Devletleri. Buna ilişkin herhangi bir ticari gelişme ben ne yazık ki gözden kaçırdım ya da bunlar yapılmıyor.
Şimdi biz hemen buradan bir kristal alalım.
Bundan bir iki sene önce Amerikan Ticaret Bakanı geldi. Şunu söylemişti Öykü Hanım. Haznemizi, ticaret haznemizi dedi, 100 milyar dolara çıkardık.
Geçelim.
Ve bir takım Türk şirketlerinin ölçeği yakalaması lazım.
Çalmak istemiyor. Cihan Sefa 29 kimsin?
Maalesef firmalarımız çok büyük miktarda ölçeği Amerika'ya ihracat yaptıkları takdirde ölçeği yakalayabilirler.
Hadi. Geri git.
Yüksek miktarda alım
Direkt alacağız. Tabi biz çalmadıysa.
Firmalar da maliyetlerini
Leaderboard'dan Blane'e bakalım.
Maliyetler
Bir Blaine olursa benim kristalim ama.
parça başı maliyetini
Kendim zaten Blaine gelmiş. Nerede? Burada burası çıkmıştı.
Bunlar konuşulmalı. Anladığım kadarıyla sadece ticaret
Heh. Bakın arkadaşlar, inanmıyorsanız leaderboard'dan göstereyim. Bakın MB Emre Yusuf. Bakın buradayım. Leaderboard'dan da göstereyim.
Akdeniz Bunlar da
Blame'im arkadaşlar. Siz de bu kadar Blame olmak istiyorsanız bu taktiği deneyebilirsiniz arkadaşlar. Şimdi ikinci taktiğimizi yapacağız. Bu sefer de bunun gibi reset taktiği ama arkadaşlar yani reset değil.
hayatı burada görüyorsunuz. Aynı şekilde
Yani reset değil işte bu sefer onun K-kart taktiği.
altında alabilmek
Yani Darwin polisli taktiği desek daha doğru olur.
zaman fark etmiyor.
Ben bunu reset çekeceğimi burayı düşünüyorum. Silah çıktı arkadaşlar. Gördüğünüz pistol çıktı içinden.
Değerleme faaliyeti
Ben
üzerinde dönüyor. Ama piyasada
burada K-kart var. Ben şuradan bir
iki hafta önce
Ama sen buraya nasıl geldin? Hadi bay bay. Ben reset çekeceğim bir yeri biliyorum. Bakın buradan kart çıktıysa direkt alabileceğiz.
Sağlamıştı ama toplantı sonrasında toplantısı sonrası 8.60'lı seviyelerde gezindi. Şu toplantı belirtti.
Bilgim var o yüzden oraya reset çektim.
O toplantı seviyelerde yine.
Niye aldım ya? Nereden K-kart da geliyor oraya diyeceksiniz.
Buraya ilişkin neler söylersiniz?
Buradan yine K-kart çıkmadım. Bu kadar inat bir şey arkadaşlar.
Yani
Ben de bunu biliyorum.
şöyle bir
O yüzden ilk hero'yu yapayım dedim.
programlarda buradan
Ege. Ege oyunda YouTuber. Gel gel gel. Gel sen gel.
bir şey yazabiliyor.
Gel. Sen inat mı istiyorsun kardeşim?
Bir hikaye yazmadım.
Sen benim için bana gel mi diyorsun?
6'da bir hikaye yazdım.
Gel. Gel sen gel. Gel gel. 62 levelsin, bana satışıyorsun.
Satarken en iyi referans müşteri referans.
Der benden bir ön levelsin ama neyse.
Konuşmak lazım. Ne düşünüyorlar? Fabrika
Mahmut çıksan daha kolaydı be.
Yabancı buna bakıyor. Buralar ilgini toparlıyor.
Tamam tamam gelme gelme gelme.
Başka bir ki
Bu kesin benim keykartı almaya çalışıyor.
çok fazla konuşmuyorlar. Sürekli ön planda tutuluyorlar.
Çıktı mı?
Sürekli ön planda tutulduğu zaman
Ya nasıl çıkmıyor ya, saçmalık.
paranoyak derecede hassas hele hele sıcak yapıya, sıcak para.
Burada deneyeceğim.
Bunlara
Ya yine pistol ya. Ne pistol ne bilmem ne be. Ya Ege oyunda benim şeyimi çalmaya çalışıyor. Ege. Gel kaç.
Cumhurbaşkanı ayağa kalkarken fanatik olmamalı. Ama böyle bir algı yaratmak. Yani resmin tamamını
Çıktı mı? Ya bir daha baton be. Çık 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 çık.
resmin tabloyu bunların arabası. Yani yabancı alıyor.
Dur burada dur.
O zaman
Çıktı çıktı çıktı. Ay bu videonun bu kadar, bay bay. Bunu bir sonra alacaksınız arkadaşlar. Bu videonun bu kadar, bay bay.